Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün eee Mega Kumbara kasacağız. İlk başta ben yüz kupa kasıyordum karakterleri. Buradan hemen şunları toplayalım. Buradan tekrar bir tane Süper Ender karakter alacağız. Buradan tik alalım. Evet, tik. Bu da aldığımız süper ender karakterimiz. Bunları şunları toplayalım. Tamam, topladık. Ve arkadaşlar ben baktım ama yine Rafa Silva birinci. Yani ee, kasım biraz diyeyim ben size. İki ölü kutu geldi. Mortis Games. Mortis Games'den gelmiş bunlar. Neyse bunları alırız. Eğer eğer ee, bir dakika lan, çık bir. Çık bir şundan. Neyse. Eğer bize ödül olsun be. Şimdi eğer e, yenersek ya da biz bugün şey yapalım. Bunun mücadelesini oynayalım. Eğer bunun mücadelesinde tam voleybolun dö- dördüncü zaferine kadar gelebilirsek ödül olarak kendimize onu alacağız. Şimdi şunları hemen değiştirelim. Bunlar böyle daha iyi. Tamam. Ee, basket savaşı Mortis iyidir bence. Şimdi maçımıza hemen girdik. Ve bizim antimiz olan bir karakter geldi karşıya. Fang geldi. Kostümü de iyiymiş. Neyse. Burada kit ne alaka bilmiyorum ama şöyle aldım. El Primo at artık oradan. Tamam, El Primo buradan bizim golümüzü atıyor. Şimdi bizim şeyimiz çok hızlı dolduğu için bence bayağı iyi. Ya tutturamadım. Neyse buradan kit herhalde sayı atıyor. Evet. Kit de buradan sayı attı. Neyse bizim hiper şarjımız gelecek. Ama iyi tarafına bakalım. Neyse. Şöyle vuralım. Adamlara vuracaktık da biz en son. Neyse. Vur El Primo. Ulti at artık. Tamam. Hadi. Ah be. Neyse. Da Kit'i vur. Tamam. Burada kit sayı atamadı. Şimdi burada ulti basacak. Oy, sanki iyi hamle yaptı ya. Şimdi burada onlar sayı atıyor büyük ihtimal. Belki çaplıkları tutar. Nereden biliriz? Ah be. Neyse. Şu parçaları bir doldursak çok iyi olacak da.
Şöyle var iki öldürelim buradan. Lan bir anda internet çekmedi. Ve buradan Frank bizi patates ediyor. Ve buradan büyük ihtimal maçımızı yeniliyoruz. Ve Frank kaçırdı. Frank kaçırdı, tamam. Frank kaçırdığı için bayağı şanslıyız. Şimdi buradan gidelim. Spike vurur bir daha. Buradan vurduk. Olmadı. El Primo yanlış vurdun El Primo. Buradan vuralım. Ne, tamam kaçırdı o, kaçırdı o, kaçırdı o, kaçırdı o. Yes. İleri vur Spike. Neyse iyi tarafına bakalım. Bir parça geldi. Belki yeneriz ya. Ya. Neyse yenemedik. Tekrar devam edelim. En azından sonsuz canımız varmış ya. Rahatladım. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Bir videoda challenge videosu olacak. Ee, onda siz görevleri yazın. Ben de görevleri yapmaya çalışayım. Ama böyle para cezalı olmasın. Çünkü biz e, bizim amacımız pa, e, hesaba sıfır para yatırarak e, hesabı fulllemek. Ve buradan kaçırdık. Kötü oldu. Şuradan nasıl vuramadım ben ya, anlamadım. Vur lan bir daha. Tamam. Tamam, oy çok iyi tuttu Frank orada. Frank orada bayağı bir şey yaptı. Neyse buradan alabildik mi? Atamadık. İki kere kaçırdım ya. Takımdan özür dilerim. Frank çak diye bir tane yapıştırdı. Buradan şu Bibi'yi aldık. Vuralım. Neyse şu Bibi'yi alırız biz. Aldık. Ben şuradan kaçalım hemen. Tamam. Bayağı iyi. Bana atma, bana atma, bana atma, bana atma. Şimdi buradan gel bakayım. Ya etkisizliğim. Şöyle vuralım. Bir daha vur. Aferin Frank. Frank vur, Frank vur. Helalsiniz lan. Çok iyi defans yaptılar. Bizimkiler orada yaptı. At, at ileri. Çok iyisin. Buradan sana pas atalım. Bırakarız. Gel. Oy çok iyisin. Tamam. Buradan Frank attı golümüzü büyük ihtimal. Ya Frank kaçırdı, neyse. Frank iyi oyun, iyi oynadı. Şimdi şuradan bizim defansa yardım edelim. Colt çok kötü bir parça kullandı. Ve buradan golümüzü yedik. Hem de üç puan attı yani. Biz hak ettik bu maçı. Özellikle Frank falan hak etti. Çünkü bayağı iyi oynadı. Ya şak diye yapıştır Frank, adamsın. At Crow'a. Crow sen de yapıştır.
Tamam, ben orada vurdum ve gol. Tamam. Ama hala yeniliyoruz. Şuradan. Ya çok yanlış kullandık. Tamam. Frank at artık oradan. At artık onu. Tamam. Yes. dört. Öne geçtik. Tamam. dokuz saniye kaldı. Şuradan ulti yapıştıralım. Tamam, yendik. Hatta belki şurada sayı bile atabiliriz. Frank'e ben yüzde yüz like atacağım. Adam bayağı iyi oynadı ya. Bizim maçı kazandıran zaten Frank'ti. Ben yedi kere ölmüşüm. Utandım kendim. Neyse, ödülümüzü alalım. Ender, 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 ender. Neyse. Bakalım bu videoda şey gelecek mi? Şimdi efsane ve şimdi şu bu maçı da kazanırsak ödül olarak zombi kutuyu açacağız. Zombi kutudan iyi bir şey çıkmasını bekliyorum. Ne çıkacak acaba? Şimdi karşıda Ali var. Ee, karşıda yine Frank var. Ne yapacağız ya? Şimdi bir kere daha maç kazanmamız lazım bizim. Kenji. Kenji atabilirsin bence. Ah be. Neyse. Sağlık olsun. Ve buradan Mortis attı mı? Yok, atmadı. Tamam. Neyse, ben oradan bu kadar yapabiliyorum. Şimdi buradan vurduk ve gol. Sayı işte ya. Futbola acayip alıştığım için. Şöyle vuralım. Ve onlar bizi patates etti. <laughs> Onlar yanlış bir şey yaptı. Peki. Bunları hemen açalım. Şöyle ultiyi falan da bastık. dört bin yüz vurdu ya. Ve buradan büyük ihtimal golü yiyoruz. Yedik. Neyse. Ben buradan gitmek istiyorum. Vur lan. Vur lan. Bizim Ali neden bu kadar kötü? Karşıdaki neden bu kadar iyi? Anlamıyorum ama buradan ikinci golü yedik. Adamın hiper şarjı çıktı. Bir araya gelmeyin, bir araya gelmeyin. İşte dedim ben size bir araya gelmeyin. Ya atmayın bari. Lütfen atmayın. Hiper şarjı kullanacağım. Evet. Şöyle. Neyse bayağı yaptık. Vur artık ileri. Vur. Ali ne yapıyorsun Ali? Vur. Hele şükür gol attı en azından. Neyse. Yalnız e, Frank ulti kullanırsa çok kötü olacak. Neyse canımızı doldurduk. Şuradan bunu da kestik. Şunu da kestik.
Tamam. Bak lütfen oradan atabilir, atamazsınız çünkü siz biliyoruz. Siz neyini atıyorsunuz? Bir araya geldik yanlışlıkla. Sen ultiyi bastı ve ben de patates olduk. Ve yenildik. Yalnız umutsuzluk yok. Umutsuzluk yok. Umutsuzluk yok. Kes. Ultiyi yanlış attık. Olsun olsun olsun. Biz bence buradan attık. Attık mı lan? Sekti ya. Vur lan. Evet. Maçı kazandık. Çok iyiydi. Şuna bak. Karşıdaki şeye bak. Neyse. Ben Kenji'ye like atacağım. Karşıdaki Frank Barber çok iyi oynadı. Şimdi tamam sen de. Şimdi kendimizi ödüllendirelim. Hemen buradan açalım. Zombi kutudan ne çıkacak acaba? Dokunduk. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hiç parlamadı. Parlaması gerekmiyor muydu? Neyse dokuz, sekiz, yedi de parladı. Rosa çıktı. Ro Rosa'yı biz ne yapacağız ki? Neyse. Başka da bir şey çıkmadı. Ya bir Rosa çıktı ya. Başka hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Ben kredimizi Ali'yi açalım. Ali açalım mı? Açalım. Yeni gelen karakterimiz Ali de hayırlı olsun. Ve buradan emzi mi açıyorduk biz? Evet, biz emzi açıyorduk.
Zombi kutu
Evet. Neyse şimdi buradan e, Tik ve Rosa'yı, Ali'yi bugün üç karakter açtık. Şimdi buradan bugün üç karakter açtık. Şimdi e, burada Boni mücadelesinde on günü var. Biz o yüzden ee, ne yapalım? Neyse biz tabii bunu devam edelim. Voleybolu ilk defa oynayacağım şu anda. Voleybol modunu bakacağım. Ee, nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Neyse bakalım biz. Burada Mortis bence daha güzel karakter. He, düşmeden almaya mı çalışacağız? Bizimki takım alabilir mi? Aldı, tamam Cordelius. Tamam. Bir de Cordelius yanlışlıkla gol atıyormuş.
Tamam. Kenji de vurdu. Ve gol girmedi. Neyse. Kenji orada dur. Tamam. Şimdi şurada var. Şöyle vuralım.
Melek bizim istiyorsak kasma.
Vurdu. Hı hı. Ve buradan kırmızı takım puanı aldı. Çünkü ölmüştük. Neyse şöyle vuralım. Vuramadık. Neyse. Şimdi biz bayağı ölüp duruyoruz da. Neyse. Kırmızı takım ne puan aldı? Biz bence bunu oynamayalım. Olmadı bu. Neyse biz buradan e, Mega Kumbara kasalım. Biraz. Şimdi buradan ne gelecek acaba bize? İnşallah şey gelir. Neyse gelmedi. Okey gelseydi keşke. Neyse biz hemen buradan tekrar Mortis'imizi alalım. Bu bir kere deneme amaçlı. Sonra kasacağız. üç seviyeli karakter mi alıyorsun sen cidden? sekiz seviye. Neyse. Neyse. Neyse biz şimdi burada ne yapacağız? Yakın savaş. Anlamadım ama neyse. Şimdi bakalım. Ne yapacakmışız? Şimdi bunu alıp ha. Ne? Bunu alıp ne yapacağız? Bu mu? Ne yapacağız lan biz bunu? Bunu, biz burada ne yapacağız? Adam mı öldüreceğiz? What? Adam öldüremiyoruz herhalde. Ee, burada ne yapacağız? He. Vurarak adam mı öldüreceğiz? Kolay mı? Çok eğlenceli. Gel Mortis kardeş. <laughs> Hiç kimse kaçamıyor. Nasıl ben öldüm? Topla mı öldürülüyor? Topu almamız lazım onlardan, hem de acilen. Topu almamız lazım. Nasıl ya? Kaçtı? Neyse biz burada ölmüyoruz da. Karşıdaki Mortis akıllı. Güzel. Şimdi şuradan gidelim.
Ve buradan maçı bitirmemiz lazım. Vur lan. Neyse. Tamam aldık burada. on kill aldım ben zaten. Bizim takımdaki sıfır sıfır Mortis bir güzel oynadı karşıdaki o kadar. Denedik. Neyse biz de bir maç kazandık. Şimdi buradan Mortis'imizi hiper şarj alalım. Yeterse üç. Yok ya biz bir yerden buluruz. Ee, ne yapalım biz? Biz e, canlı yayında kasacağım, canlı yayın ya da başka bir şeyde kasacağımız için Mortis'i burada kasalım birazcık. Şimdi ne yapalım? Buradan oynayalım. Şimdi karşı takım bot gelecek zaten. Neyse hemen Allah Allah diye koşalım. Şuradan aldık tekrar. Şimdi neyse. Buradan golümüzü atalım. Phoenix sen beni lan what? Aferin lan Phoenix. Ama artık ben ikinize götüremem. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben tekim. Aktif olmuyorsunuz. Aktif olmanız lazım. Bazen de sonra sabah çekiyorum videoyu. Ama büyük ihtimal akşam yüklenecek. Neyse. Arkadaşlar bir de bazen ben giremeyince siz giriyorsunuz. Ee, ve chat'e yazıyorsunuz. Giremediğim için özür dilerim arkadaşlar. Ama hmm, e, bazen de giremiyoruz işte. Buradan golümüzü atıp maçı bitiriyoruz. üç gol attık. İyi oldu. Ee, arkadaşlar bu da kapanış maçıydı. Ee, şimdi arkadaşlar bizim e, hesap yavaş yavaş gelişiyor. Mesela on sekiz savaşçı olduk. bin yüz kupamız falan var. Şimdi biz diğer videoda e, <clears throat> aşamalı kasacağız. Büyük ihtimal. Bayağı aşamalı kasarız. Hmm, elmas olacağız gibi geliyor bana. Elmas için de bayağı hmm, karakterleri levelini geliştirmemiz lazım. Arkadaşlar ee, siz diğer videoya gelince büyük ihtimal biz bir e, bin beş yüz kupa, bin dört yüz, bin üç yüz, bin beş yüz arasında bir kupa olacağız. Herkese görüşürüz arkadaşlar.